Herkese selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videomuzdan birlikteyiz. Bu videomuzda Call of Duty Mobile yolculuğumuza tam gaz devam ediyoruz ve yeni sezonun yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet, hatırlarsınız dünkü bölümümüzde arkadaşlar Battle Royale oyun modunda oynamıştık ve e, güzel bir aksiyonlu olay yaşamıştık ama maalesef e, tam istediğim maçı çıkaramamıştım. E, bugün bakalım başımıza neler gelecek, hemen herkese açık modda başlayalım. Evet, terminal oyun modunda ve herkes açık terminal oyun haritasında ve herkes açık oyun modunda bakalım başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Hedefim yine herkes açık modda birinci olarak tamamlamak. Sadece bir oyuncuyu bekliyoruz. Bir oyuncu geldikten sonra maçımız başlayacak ve başladı.
Free for all.
Evet, bu arada e, müziğin sesini kıstım. Yani müziğin sesi şu anda yok. E, bakalım bu bölümümüzde başımıza ne gelecek. Sen, sen ne işin var senin? He kardeşim benim?
Dear passengers, this is an announcement from the Airline Administration. Passengers are strictly prohibited from carrying liquid items and dangerous articles such as flammable, explosive, poisonous, corrosive, and radioactive materials.
Hadi bakayım. Vay seni gidi yanca yandan farklı vay. otuz beşinci seviye. Abi şuna bak ya. Adam durumu beş beşe getirdi. Ya. Gel yavrum. Sen bir şöyle gel. Oha, adama bak. Abi durumu benim. Ya şuna bak ya, kaçıyor. Ya nereye attı? Hayır. Abi hangisi bu? Anlarım ben şimdi hangi oyuncu bu. Bak önüne bak.
Amil mi? Ha, bu oyunu daha yeni girmişti, doğru. Sanki doğru düzgün lan, dur.
Hostile hunter-killer drone inbound. Enemy X S one Goliath incoming.
Abi hayır hayır, bu maçı alacağım, bu maçı alacağım. Bana ne, bu maçı almadan gelmiyor.
Be advised, hostile Predator missile inbound. Enemy X S one Goliath is landing.
Ya abi. Adama bak ya. Lan. Ulan var ya, kaçtın lan. Ya şuna bak. Abi M dört ile hava atıyor. Peki. Peki abi bunu. Hop. Dur bakayım öyle. Hop işte bu kadar.
Destroy enemy's X S one Goliath.
İşte bu kadar. Hop. Öyle dur bakayım.
Be careful. Enemy Hawk X three deployed.
Oha lan, oha oha. Sen bir dur bakayım öyle. Yandan çarptı seni. Nerede lan bu? Lan drone'u görmemişim ya. Allah belanızı versin. Evet.
Just another day. Good job.
Maçı aldı. Ne diyeyim, maçı aldı şerefsiz. Ne diyeyim, maçı aldı. Gel lan. Ha, öyle kaçarsın. Ha, öyle kaçarsın işte. Evet, bu sefer maçı asla vermeyeceğim arkadaşlar. O Amine de olsun ya. Sağlık olsun, ne yapayım. Üçüncü sırayla kapattı. Kıpırdama lan. Kıpırdama, kıpırdama. Kıpırdama.
Ne oluyor lan? Hayırdır? Siz. Oha yani oha. Yani dur bakayım. Hop arkacı. Hop. Hop ikide iki. Hadi bakayım.
Predator missile on standby.
Salak.
Sentry gun ready for deployment.
Oldu mu şimdi bu ya? Lan.
Friendly sentry gun deployed.
Saçmalama. Olsun başına ha. Lan. O. Hadi bakayım. Hop işte. Evet. Birinci oluyoruz arkadaşlar.
Mission accomplished. Good work.
Mücadele, mücadelemiz devam ediyor ve sezon beşin gelmesine son altı gün. Evet. Videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile'ın yeni bölümüyle karşınızda olacağım. Videomuzu ve bölümü beğendiyseniz yorum, like ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.